Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Emme ba'd. üç yüz doksan dördüncü sorudayız. Zekat hesaplanırken hangi borçlar düşürülür? Zekat vermekle yükümlü olan kişi elindeki zekata tabi olan malından kul haklarına müteallik borçlarını düşer. Hanefi mezhebinin genel görüşüne göre ödeme günü gelmiş veya gelmemiş olan borçlar bu konuda aynı hükme tabidir. Ancak Hanefilerden bir kısım alimlerin görüşüne göre sadece vadesi gelmiş olarak birikmiş ve alacaklısı tarafından talep edilen borçlar düşürülür. Henüz ödeme günü gelmemiş olan borçlar düşülmez. Zira bu tür veresiye borçlar genellikle alacak, alacaklıları tarafından istenmez, ödeme günü gelmiş olan borçlar istenir. Şafii mezhebinin meşhur olan görüşüne göre ise hiçbir borç zekata tabi olan malların hiçbirisinden düşülmez. Dolayısıyla borçluluk hali zekat vermeye engel değildir. Günümüzde ödeme planı uzun bir takvime bağlanmış olan ve ileriki yıllarda düzenli olarak ödenecek olan kamu, TOKİ, kooperatif, kredi türü borçlar bütünüyle zekat malından düşürü, düşülmemelidir. Zira bu ödeme takvimleri on yirmi yıllık çok uzun vadeleri kapsamakta ve insanlar bu borçları hemen o yılda ödeme durumuyla karşı karşıya kalmamaktadır. Bu bakımdan kişinin elinde bulunan zekata tabi mallardan sadece o zekat yılına ait olan birikmiş borçlar vadesi o yıl içinde dolmuş veya dolacak olan ve dolayısıyla o zekat yılı içinde hemen ödenmesi gereken borçlar düşülmelidir. Zira zekat yıllık bir ibadettir.